Evet. Teşekkür ederim. Sayın Amiralim, Sayın Belediye Başkanım, değerli hocalarım, Dembirim ve Sürkop'un çok değerli başkanları, çok değerli kıymetli balıkçılar, meslektaşlarım, İl Müdürlüğümüzün değerli çalışanları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Aslında çok güzel konuşuldu, çok güzel konulara değinildi. Belki böyle sonradan hani planlanan konuşmacı olmak zor ama ben de hem dile getirilen konulara birkaç tanesine cevap verebilirsem onlara cevap vermeye çalışayım. Panelistlerimiz çok değerli. Şunu bir defa ilk önce ifade etmek istiyorum. İşte üç tarafımız denizlerle çevrili. İşte Sayın Komutanım Mavi Vatan doktrinini çıkardı. Sonuna kadar destekliyoruz. Ama hani denizlerimizin yapısı balık avcılığı açısından, özellikle büyük balık avcılığı açısından Karadeniz uygun ama Akdeniz biraz zayıf. Ege'de de sınırlandık. O sınırları aşacağız inşallah. Ama bunun karşılığında muazzam bir balıkçı filomuz var. Yani Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki en güçlü balıkçı filolarından birine sahibiz. Bunun bir de siz gibi kabiliyetli reislerin el altında durdurulması çok zor bir güç. Bunu durdurmak da istemiyoruz. Yani bunca donanım, bunca kabiliyet boşa çıkmaması lazım. Ne yapmak lazım? İşte bugün bu toplantının onun için ayrıca bir özelliği var. İşte mavi vatandaki balıkçılığı ne kadar güçlendirebilirsek, ne kadar ileriye taşıyabilirsek o kadar mutlu oluruz, ülkemize o kadar katkı sağlarız. 2012 yılında Moritanya'ya gittiğim zaman oradaki Sayın Bakan, hatta dünkü toplantıda da dile getirdim. Nani Bey, Balıkçılık Bakanı, sonradan arkadaş da olduk. Dedi ki Moritanya'daki balıklar eceliyle ölüyor. Lütfen Türk balıkçıları gönderin, bu balıkları beraber yakalayalım. Sayın Bakanım hay hay memnuniyetle göndeririz. Bunun anlaşmasını yapalım. Belli bir kural çerçevesinde bu balıkçılarımızı gönderelim. Onlar gerek yok dedi. Ne gönderirseniz başımız üstüne. Neredeyse 100'e yakın tekne oldu. Şimdi 50'nin üzerinde. 36 tanesi Türk bayrağıyla, işte 20 küsür tanesi Moritanya bayrağına geçti. Şimdi diyorlar ki bırak eceliyle ölmeyi, genç balık bırakmadınız, okyanusu kuruttunuz. <laughs> Yani dünkü toplantıda da böyle bir şey oldu. Ama tabii ki Türk balıkçı oraya gittikten sonra o Ben gözlerime inanamadım. Yani Moritanya gibi bir ülkenin birkaç şehrini nasıl inkişafını, nasıl büyüdüğünü ve bunun Türk balıkçısı sayesinde olduğunu, orada 4 tane Türk balıkçı firmasının un fabrikası kurduğunu, bunları birebir gözümüzle şahit olduk. Balıkçı, üstelik Türk balıkçımız gene genel ahlakıyla, genel prensibiyle gittiği yere de değer katıyor. Onu da kabul ediyoruz. Avrupalılar, direkt ülke ismi vermeyeyim ama diğer Asya'dan gelenler, kuzeyden gelenler sömürmüşler. Bir tane balığı karaya çıkarmadan doğrudan kendi ülkelerine göndermişler. Hiçbir vergi alınmamış, hiçbir denetim de yok. Moritanya'nın hani denetleyecek bir sahil güvenliği de yok. Deniz kuvvetleri zaten hiç yok. Ama Türk balıkçılar gitti karada da yatırımını yapıyor, evlerini oraya taşıyanlar var. Aynı şey ülkemizde de var. Yani ülkemizde çok ciddi bir potansiyel var. Yetiştiricilik işte Avrupa'daki gene en büyük sektör haline geldik. 1,5 milyar dolara yakın su ürünlerinde ihracat yapılıyor. Yetiştiricilik büyük bir kısmını sağlıyor ama yetiştiriciliğin altyapısında avcılık sağlıyor. Yani bunlar birbiriyle bağlantılı. Dolayısıyla balıkçılığı ne kadar güçlendirirsek ülkemiz de o kadar güçlendiriyor. Bunu Mavi Vatan'la inşallah şanlı Türk bayrağını, bakın sadece Ege'de değil, Adalar Denizi'nde değil, ta Güney Kutbu'nda da Kuzey Kutbu'nda da dalgalandırabiliriz. Yani bunun anlaşmasını yapıyoruz 12'ye yakın ülkeyle ve üstelik hani birebir bakanlarla muhatap oluyoruz gittiğimiz zaman. Yani onların yol açmasını biraz daha bizim de teşviğimizin olması lazım. Ekonomik olarak da desteklenmesi lazım. Diğer politik olarak da desteklenmesi lazım. Bunların hepsi sağlandığı zaman emin olun Mavi Vatan'ın sınırları sadece Doğu Akdeniz'de değil, Adalar Denizi'nde değil, Atlantik Okyanusu'ndan Pasifik Okyanusu'na kadar Türk balıkçılarının dolaştığı, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de gemilerin dolaştığı yerler olması doğal. Şimdi sezon açılıyor, mazot fiyatları yükseldi, ufak tefek sorunlarımız var. Yani büyük gibi gözüküyor ama bazı yerlerde bıçak kemiğe dayanmış durumda. İşte 24 metre sorununu çözmüyoruz. Yani 24 metre sorununu birazdan bir video göstereceğiz. Yani nasıl çözeceğiz bilemiyoruz ama hani eğer ben bir kararı teklif ediyorsak, Sayın Bakanımız tabii onaylıyor. Yani bir dolu şey var ama o teklifi de Sayın Bakan'a götürüyorsak hem işte Dembir'in görüşünü almam lazım burada. Hem Sürkop'un görüşünü almam lazım. Sadece başkanların değil, altyapısının oluşması lazım ona. Yani genel bir kamuoyu oluşması lazım. Ondan sonra da bu alınan kararları üniversitelerin görüşleriyle birleştirdikten sonra bilimsel bir çerçevesi var mı? Ekosisteme, balığa, balıkçıya zarar veriyor mu? Ondan sonra hayata geçirebiliyoruz.
Yoksa öbür türlü bindiğimiz dalı kesmek, kendi ayağımıza sıkmak gibi bir şey çıkıyor. Bizim mahcup olmamamız için, balıkçıya karşı mahcup olmamamız için bu bilimsel çalışmaları balıkçının görüşleriyle birlikte süzgeçten geçirdikten sonra ancak uygularsak olur. İşte Sayın Belediye Başkanımız bahsetti, kirlilik doğru, yani balıkçının verdiği zarardan çok daha fazlasını veriyor. Şu müsilajdan balıkçıyı sorumlu tutulması kadar yanlış bir şey yoktur. Balıkçı müsilajın mağdurudur. Onu kabul ediyoruz. Bunu her ortamda söyledik. Televizyonda da söyledik. Sayın Bakanlarımız, Çevre Bakanımız da söyledi, Tarım Bakanımız da söyledi. Hani gücümüz olduğu kadar ben en azından kendi genel müdürlüğüm açısından Marmara'daki balıkçıyı destekledik. Desteğin daha da artması lazım. Önümüzdeki sene arttırılması için de tabii devletin bütçe imkanları doğrultusunda bu katkıları da vermeye hazırız. Kirlilik için bütün tedbirlerin alınması lazım ama en başta görev yine Sayın Başkanım belediyelere düşüyor. Belediyelerin özellikle deşarj atıkları bence müsilajın en büyük müsebbibidir, sebebidir. Çünkü birebir biliyoruz. Marmara'daki müsilajın sebebi evsel ve endüstriyel atık kaynaklı azot ve fosfat birikimi. Balıkçılığın hiçbir etkisi. Tarımın etkisi, bakın toplam tarımın etkisinin %7 olduğunu hesapladık. %93 diğer etmenler. Yani önce %93'ü geldikten sonra tarımın içinde de balıkçılık kendi içerisinde %1 müsilajla. Bunu bilimsel olarak bir hesapladık, ortaya koyduk. Aksini de ispatlayan olmadı. Şimdi hayalet ağlar, Sayın Başkanım söylediniz. 540 bin metrekare hayalet ağı çıkardık. 2017'den beri çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. İstanbul İl Müdür Vekilimiz burada, Şube Müdürümüz burada. En iyi çalışan da illerden bir tanesi İstanbul İl Müdürlüğü. Her belediye ile muhakkak ortak çalışırlarsa biz bundan memnuniyet duyarız. Hayalet ağlarda önemli bir problem. Yunuslar hani balıkçının önemli bir problemi, gündeme gelecek ama 1982 ile 82 yılında Bern Sözleşmesi'ne imza atmışız. Dünyanın pek çok ülkesi imza atmış. Bunun en önemli maddelerinden bir tanesi de deniz memelerinin korunması. Deniz memelerine dokunamıyorsunuz hiçbir şekilde. Hani bayanlar da var ama ben hayatımda hiç küfür yemedim. Bebek'te başından vurulmuş bir Yunus'un fotoğrafının altına benim Twitter'da ismim yazılmış. 3000 kişiden aynı anda küfür yedim. Yani ancak futbolculara <laughs> nasip oluyor herhalde böyle bir şey. İnsan vuruluyor ama Yunus vurulduğu için bizi sorumlu tutuyorlar. Yani Yunus'un vurulmasını istemeyiz ama hani balıkçıya da ne kadar şey olduğunu, bu bölgede etkili olduğunu da bunu da biliyoruz. Ama Yunuslar sevimli canlılar. Onun haricinde koruma altına aldığımız pek çok canlı da var. Sayın Hocam da buradan bakıyor. Köpek balıklarından yenmiyor. Onları da mümkün olduğu kadar korumaya altına alıyoruz. Amatör balıkçılar hakikaten önemli ama sosyal bir gerçek var. Yine Sayın Başkanım burada. Sayın Başkanım, zabıtalarımızın, belediyemizin yetkisi var kanunen 1380 sayıda. Sahildeki amatör balıkçıları kaldıralım desek kaldırabilir miyiz şimdi? Yani nasıl yapacağız bilmiyoruz ama yetkimiz var. Fakat hakikaten öyle bir duruma geldi ki, ama adım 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 prensipleri geliştirerek bunlar da yapılması lazım. Kanunen altyapısı da var. Bunun çalışmaları da var. Önümüzdeki dönemlerde inşallah amatör balıkçılığa da, çünkü amatörlükten çıktı, hakikaten ciddi bir yatırım aracı haline geldi. O ağlar, cihazlar, yani profesyonel balıkçının, yani ticari balıkçının aldığı kadar malzeme alınıyor ve onunla amatör balıkçılık yapılıyor. Bunun da amatörlükte bir alakası kalmadığını biliyoruz. Hani yakala bırak olsa hadi bir derece de bunun da satıldığını da düşünürsek ciddi miktarda külfet getiriyor balıkçımıza. Diğer ufak tefek değişiklikler yapılacak, işte dalyan ağızlarına, bunlar hani genel prensipleri, genel avcılık prensiplerini 4 yılda bir değiştirilen tebliğlerle yapıyoruz ama bu sene ufak tefek ayarlamalar yapılabilir. Ama en büyük girdimiz veya giderimiz, öyle diyeyim, mazot nasıl çözülebilir bilmiyoruz. Ama şu güne kadar, yani 2024 yılından bugüne kadar balıkçıya ödenen veya balıkçının cebinden alınmayan para güncellenmeden yaklaşık 2 milyar TL'nin üzerinde balıkçıya sübvansiyon yapılmış. Yani bu da az para değil. Belki de bu işte bu destek verildiği için motorlarımız bu kadar büyüdü. Bunun bence özellikle kendi karasularımız dışında avcılık yapacak teknelere misli misli fazlasıyla verilmesi çok daha önemlidir. Bu mavi vatanın sınırlarında geliştirmekte veya her ortama gitmesinde fayda var. Uluslararası avcılık konusunda Sayın Komutanım siz pek çok konuya değindiniz. Ona adım adım şey veririm ama cevap veya açıklamalarda bulunuruz, cevap olarak kabul etmeyin. Şu anda 235 tane müracaat eden balıkçı teknesine uluslararası sularda avcılık izni vermişiz. Yani dediğiniz gibi hani kaçak avcılığa gitmeyeceği kanaatini getirdikten sonra bütün balıkçılarımızın hem Doğu Akdeniz'de hem Ege'de nerede istiyorsa orada avcılık yapmasını bırakın yasaklamayı teşvik bile ederiz. Yani yeter ki gitsinler ülkemize balıkçılık getirsinler ve ülkemiz bayraklı balıkların şanlı bayrağımızı dalgalandıran teknelerin yakaladığı uluslararası veya başka ülkelerin karasularındaki balıklar ülkemize geldiği zaman vergi, yani kendi karasularımızda yakalanmış gibi vergi bile almıyoruz. Sormuyoruz bile. Yeter ki getirin balıklarımızı. Ben bu Düşüncelerle daha ileride konuşma fırsatı olursa yine açıklamalarda bulunurum. Bizleri buraya davet ettiğiniz için Sayın Komutanım sizleri çok teşekkür ederiz. Sayın Başkanımız ağırladı. Dem1'e bu organizasyon için teşekkür ederiz. Balıkçılarımız hep burada. Geçen hafta yine İstanbul'da benzeri bir toplantı yapmıştık. Benzer katılımcılarla. Ondan önce İzmir'de yapmıştık geçen ay. Ondan önce Bodrum'da yapmıştık. Yaptığımız, aldığımız her kararda muhakkak balıkçılarla yaptığımız istişareler. Ama birebir sizler olmayabilirsiniz ama o bölgenin balıkçısının muhakkak görüşünü alıyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.